Fakir kardeşim, bu Alaaddin'i nasıl durduracağız? Hepimizden daha güçlü, hepimizi dövüyor.
Zengin abi, aklımda bir fikir var. Şimdi Arda ve Rüzgar'ı çağır buraya, haydi.
Tamamdır, hemen çağırıyorum. Arda ve Rüzgar'ı çağıralım bakalım. Arda, Rüzgar, haydi gelin. Sizden bir dilek dileyeceğiz.
Geldik işte zengin amca, ne oldu?
Arda, Rüzgar, fakir sizden bir dilek dileyecekmiş.
Tamam tamam, hemen dileğini gerçekleştiririz. Ne oldu babacığım? Arda oğlum, ben Superman olmak istiyorum. Beni çabuk Superman'e çevir. Çok güçlü olayım, çok yetenekli olayım. Uçabileyim, kaçabileyim, her şeyi yapayım. Tamam babacığım, dileğini gerçekleştiriyorum da Superman olup ne yapacaksın? O Alaaddin'in işini bitireceğim. Madem ki Alaaddin'i yenemiyoruz, o çok güçlü. Superman olunca da bana karşı çıksın da göreyim.
Vay be, çok mantıklı fakir amca.
Fakir gerçekten güzel düşündü. Çocuklar, siz artık bir cin olduğunuz için bu dileği gerçekleştirebilir misiniz?
Zengin amca, denememiz lazım. Haydi bakalım. Deniyoruz ve işte bir şeyler oluyor. Hadi umarım işe yarar, umarım. İşte Superman'e dönüştüm. İşte bu kadar. Şimdi o Alaaddin'in işi bitti. Onu geberteceğim. Babacım sen yine de dikkatli ol da. Alaaddin bu yani, ne olur ne olmaz. Merak etmeyin beni. Bu sefer onun işini bitireceğim. Tamam, biz gidiyoruz o zaman. Yeni bir dileğiniz olduğunda tekrardan bizi çağırırsınız. Haydi bakalım, kolay gelsin size. Zengin abi, o Alaaddin'in işini bitirmeye gidiyorum. Sen burada kal.
Fakir, bunu başarabilecek misin?
Merak etme abi, bunu başaracağım. Artık çok güçlü hissediyorum.
Umarım başarırsın fakir ya. Alaaddin yine bizi yenemez umarım.
Merak etme, şu anda çok güçlü hissediyorum. Sanki yumruklarım çok güçlendi. Bir süpermene dönüştüm. Acaba uçabiliyor muyum şu anda ya? Denemem lazım. He? Uçuyorum. Zengin, zengin uçuyorum abi, şuna bak. Gerçekten işe yaradı. Bir süpermen oldum be. Gerçekten işe yaradı bu.
Fakir kardeşim, dikkatli ol ama. Şuna baksana fakir, resmen havadasın.
Aynen öyle abi. Geliyorum Alaaddin. Öldüreceğim seni, uçarak geliyorum. Arkadaşlar uçabiliyorum artık. Şimdi evinin içine uçarak gireceğim ve o Alaaddin'in işini bitireceğim. Haydi bakalım, birazcık hızlanma zamanı. İşte geldim. Alaaddin'in evinin önündeyim.
Kim var orada? Balkonda kim var?
Geliyorum Alaaddin. Bekle. İşte ben varım.
He? <laughs> Fakir, bu halin ne fakir?
Bana bak Alaaddin. Gebertirim seni. Benimle sakın dalga geçme.
Sen mi beni geberteceksin? Sanırım benim ne kadar güçlü olduğumu unuttun. Üstündeki o kostümleri giyince güçlü olmuyorsun fakir, hatırlatayım dedim.
Yalnız bunlar kostüm değil. Ben bir süpermene dönüştüm.
Ne diyorsun ya? Fakir bak, yine sizi dövmek istemiyorum. Zengini nasıl dövdüm? Seni de döverim ona göre.
Bana bak. Beni asla dövemezsin. Şu anda çok güçlü hissediyorum. Gel istersen.
Geberteceğim lan seni, geberteceğim.
Sen anca rüyanda görürsün. Bitirici yumruk geliyor. Aa, aa, beni çok sinirlendirdin. Geberteceğim seni, geber.
İşte bu kadar Alaaddin. Yendim seni. Sana demiştim çok güçlü oldum demiştim. Bitirici yumruğumun tadına baktın. Şimdi seni sırtıma alacağım ve aşağı indireceğim. Ve o lambanın içine gireceksin. Haydi bakalım. Gel şöyle sırtıma. Evet işte bu, tuttum. Tamamdır. Şimdi seni buradan aşağı indireceğim. İniyoruz Alaaddin, buraya kadarmış, yendim seni. Evet işte indik. Götürüyorum şimdi seni. Dur uçarak götüreyim. Buraya kadarmış Alaaddin. Zengin getirdim abi Alaaddin'i. İşte buraya kadarmış.
Fakir kardeşim, başarmışsın. Alaaddin'i yenmişsin.
Evet abi demiştim sana. Şu anda çok güçlüyüm. Acaba Superman olarak kalsam mı ya?
Fakir sen bilirsin ama saçma yani. Sen bu şehrin belediye başkanısın fakir, ne Süpermen'e. Eski haline dönersin.
Doğru söylüyorsun abi, haklısın. Her neyse. Arda ve Rüzgar'ı çağıralım artık. Şu Alaaddin'i lambanın içine tekrardan tıkacağız. Arda ve Rüzgar da insan haline geri dönecek.
Aynen öyle. Arda, Rüzgar, haydi gelin. Şu Alaaddin'i lambanın içine tıkma zamanı geldi. Arda, Rüzgar haydi gelin.
İşte geldik. Zengin amca, Alaaddin'i yakalamışsınız.
Aynen öyle. Şimdi Arda, Rüzgar iyi dinleyin beni. Alaaddin'i lambanın içine tekrardan sokacağız ve siz oradan çıkacaksınız. Anladınız mı beni?
Tamamdır. Haydi Alaaddin'i lambanın içine sokun. Çabuk.
Tamam, hemen yapıyoruz bunu. Alaaddin gel bakalım buraya. Lambanın içine geri dönme zamanı geldi. Sen bir insan değilsin Alaaddin. Sen bir cinsin. Ve bundan sonra da cin olarak kalacaksın. İşte bu. Siz geri geldiniz. Acaba Alaaddin lambanın içinde mi şu anda?
Evet evet merak etme zengin amca. Alaaddin şu anda lambanın içinde. Onu orada bıraktık ve biz de çıkmayı başardık. Tekrardan insan olduk sizin sayenizde.
Bana bakın çocuklar. Siz iyi bir cezayı hak ettiniz. Bizi dinlemeden bu lambayı çaldınız. Ve size ceza vereceğiz.
Babacım ne desen haklısın. Yani sizden habersiz o lambayı almamamız gerekiyordu. Başımızı belaya soktuk. Lütfen affedin bizi.
Hayır, sizi affetmiyoruz. Zengin, bunlara ceza verelim.
Aynen öyle kardeşim. Cezayı hak ettiniz, tamam mı? Hiçbir zaman bizi dinlemiyorsunuz ve size çok iyi bir ceza vereceğiz. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar, Arda ve Rüzgar cezayı hak etmedi mi sizce de? Sizce bunun ikisine ne ceza versek yorumlarda yazın. Yarınki videoda Arda'ya da Rüzgar'a da bir ceza vereceğiz. Ve o cezayı çekecekler.
Ya zengin amca lütfen özür diledik işte ya. Lütfen ceza vermeyin bize.
Hayır. Maalesef. Bir ceza vermezsek ilerleyen zamanlarda tekrardan yaparsınız siz böyle hatalar. O yüzden size ceza vermek zorundayız.
Zengin, ben böyle kaldım abi. Ben eski halime nasıl döneceğim?
Fakir bilmiyorum kardeşim. Tekrardan Alaaddin'den dilek dilememiz lazım galiba.
Keşke çocuklar insan olmadan önce beni eski halime döndürselerdi.
Evet ya, keşke.
Her neyse fakir ya, böyle de çok yakışıklısın. Bundan sonra şehrin belediye başkanlığını Superman şeklinde yaparsın. Hem çok güçlü değil misin?
Evet abi güçlüyüm birazcık da. Ne bileyim ya. Böyle durmak da bana garip geliyor.
Her neyse ya, Alaaddin'i çağıralım. Alaaddin gel bakalım buraya.
Ne oldu? Ne istiyorsunuz? Tekrardan soktunuz beni bu lambanın içine.
Çabuk fakiri eski haline çevir.
Asla yapmam bunu, asla.
Yapmaz mısın? O zaman şimdi bu lambayı alırım ve bir lava atarım. Ve sonsuza kadar yok olup gidersin.
Tamam tamam. Yapmayın öyle bir şey. Tamam, yapacağım. Fakiri eski haline çeviriyorum. İşte. Eski haline çevirdim.
Aferin Alaaddin. Alaaddin de anladı. Bir daha asla bize bulaşamaz, asla. Bizim ne kadar güçlü, ne kadar akıllı birisi olduğumuzu anladı.
Aynen öyle abi. Çocukları da kurtardık. Zengin abi. Artık ne yapalım? Evlere gidelim o zaman.
Tamam kardeşim, gideriz de ilk önce şunlara bir ceza düşünelim. Arkadaşlar yorumlarda kesinlikle yazmayı unutmayın. Arda'ya ve Rüzgar'a sizce ne ceza verelim? Yorumlarda yazın. Bu ikisi çok güzel bir cezayı hak etti. Acaba hapishaneye mi atsak bunları?
Yok abi yok. Daha iyi bir ceza düşünmemiz lazım. Bundan sonra yaramazlık yapmasınlar.
Evet evet. Öf öf, ne ceza versek, ne ceza versek.
Babacım, istersen bize çikolata alabilirsin. Mesela bu çok kötü bir ceza. Ben çikolatayı hiç sevmem.
Evet evet ben de çikolatayı hiç sevmiyorum. Bu gerçekten kötü bir ceza.
Saçmalamayın lan. Öyle ceza mı olur? Bana yalan söylüyorsunuz. İkiniz de çikolatayı çok seviyorsunuz. O yüzden size çikolata falan almıyoruz. Merak etmeyin, takipçilerimiz size ne ceza vereceğimize karar verecekler. Yarınki videoda da cezanız hazır olacak.
Öf ya, öf ya, ben ceza almak istemiyorum.
O zaman böyle yaramazlıklar yapmayacaktınız çocuklar. En başta düşünecektiniz. Artık eve gidiyoruz. Şimdi şehirden dışarı çıkamazsınız. Bunu aklınıza sokun. Çünkü artık özel güçleriniz yok. Siz tekrardan bir insan oldunuz. Şimdi biz fakirle beraber eve gidiyoruz. Siz de şöyle oturun bir yerde iyice düşünün. Ne kadar büyük bir suç işlediğinizi. Bizim elimizden sihirli lambayı aldınız. Ve çok iyi bir ceza vereceğiz size. Her neyse biz artık gidiyoruz. Evde olacağız. Siz de akşama gelirsiniz eve, tamam mı? Sakın sizi affettiğimizi düşünmeyin. Fakir kardeşim hadi gel gidelim artık.
Gidelim abi gidelim.
Gel fakir gel. Şu lambayı da alalım da. Bunlar tekrardan gider bir şehir falan kurur. Ne yapacakları belli olmaz. Evet, fakir artık bu sihirli lambayı çok gizli bir yerde saklamamız lazım. Akşam da olmaya başladı. Nerede saklasak acaba ya?
Zengin, unuttun galiba. Senin elmas evinin gizli bir bölmesi var. Orada saklayabiliriz.
Evet fakir, orada saklayabiliriz de. Hırsızdan korkmuyorum fakir. Rüzgardan korkuyorum. Rüzgar alırsa bu sefer ne olacak? O gizli yeri rüzgar biliyor sonuçta.
Evet ya. Rüzgar biliyor orasını. Doğru söylüyorsun. Zengin abi o zaman bir yere gömelim bunu.
Tamamdır. Gel fakir gel. Bu sihirli lambayı şimdi bir yere gömeceğiz. Kimsenin bulamayacağı bir yerde kalsın.
Bundan sonra orada duracak. Zaten bizim de dilek dilemeye ihtiyacımız yok. Alaaddin'den dilek dileyeceğimiz zaman gömdüğümüz yerden çıkartırız artık.
Evet abi. Her neyse iyice hava kararmadan gidelim. Gidelim de gömelim şunu. Ama dikkatli olalım da kimse görmesin gömerken. Yoksa tekrardan başımız belaya girer.
Doğru söylüyorsun fakir. Gel kardeşim gel. Evin oraya bir yere gömeriz.
Arkadaşlar yalvarırım kötü bir ceza vermeyin bize ya. Bir hata yaptık, biz çocuğuz. Çocuklar hata yapar. Lütfen arkadaşlar. Kötü bir cezaya alışkın değiliz biz. Mesela hapse falan sokturmayın bizi. Babamlar yapar çünkü.
Evet ya, ben de hapse girmek istemiyorum Arda. Ne yapacağız şimdi?
Benim gizli yeraltı evime kaçabiliriz. Ne dersin Rüzgar?
Yok yok, yine yaramazlık yapmamızı istiyorsun bak. Hiçbir yere gitmiyoruz, şehirde duruyoruz. Artık seni dinlemeyeceğim ya. Hep senin yüzünden başımız belaya giriyor. Babamlar ne dedi, şehirden dışarı çıkmayın dedi.
Öf öf doğru söylüyorsun Rüzgar. Artık yapacak bir şey yok, cezamızı çekeceğiz.